Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Case Animatronics oynayacağız. Arkadaşlar bu oyunu birkaç tane arkadaşımız önermişti yorumlarda. Ben de oynayayım dedim, nasıl bir oyunmuş. Oyun Five Nights at Freddy's'e çok benziyor. Yani böyle robotlar var. O zaman çok uzatmadan başlayalım abi. New game diyerek başlayalım. Tamam. Kulaklık takmayı unutma diyor. Tamam, kulaklık takılı zaten. Demek ki oyunda ses kasacağız abi. Hadi bakalım, başladık. Kesin altımıza sıçacağız abi.
Ugh, looks like I fell asleep. It's almost midnight. What is that?
Onu, o ses ne lan? Harbiden o ses neydi amına?
Strange. No one else should be here. I'll go check.
Gidip bakmalı mıyım? Oğlum niye gidiyorsun lan? Ses geliyorsa bize ne? Fener almak için ona fener almak için E'ye bas diyor. Ha. Açmak için de sol fareye tıkla.
Ah, yes, the tablet. The department relies too much on this new monitoring system.
Oğlum oyun çok güzele benziyor ha.
At this rate, they'll probably give us a joystick and lightsaber.
Tableti almak için E'ye bas.
How much does this cost?
Tamam. Açmak için sağ fareye tıkla diyor.
Okay, got it. What a comfortable gadget.
Açmak için de taba bas diyor. O aynı Five Nights at Freddy's gibi.
Ten years, these are gonna be everywhere. Still, a human is irreplaceable.
Böyle kameralara bakabiliyoruz.
I'll go ahead and have a look around.
Böyle robotlar varsa buradan görebiliyoruz işte. Çok iyi lan.
Battery drains out very quickly. You need to save the battery's energy.
Oğlum çok korkunça benziyor ha oyun. Tamam, kapatmak için de bas diyor.
Excellent. The charger is in Ben's study. Hell, what is this?
Ne oluyor lan?
I better approach the panel in the control room.
Elektrikler gitti amına.
According to the evacuation scheme in the wall on my room, the control room is in B seven.
Şimdi elektrikler gitti amına koyayım. Kontrol odasına gitmemiz lazım elektrikleri açmak için. Oğlum ben bu ambiyansla oyun oynayamam ki. Şuna bak oğlum, çok karanlık lan. Oyunun hikayesini e, yanlış hatırlamıyorsam biz bir polis merkezindeyiz. Yani böyle uyuyakalmışız burada. Sonra bir sese uyanıyor muyuz? Gece yarısı bu saatte de uyanmazsın ya. Her yerde kilitli ha. Buna koyayım. Bir şey çıkacak diye korktum ha baya. Aha burası açıldı. Bu ne lan? Rusça yazıyor amına. Burası da kilitli. Her yer kilitli. Ananı sikeyim. Ne oluyor lan? Bir ses geldi. Oğlum bu ne amına? Her yer kilitli amına koyayım. Burası mı kilitli? Key card istiyor burası. Ananı sikeyim. Robot. Ne yapıyorsun? İyi misin? Üstünde bir şey var senin. Ananı sikeyim. Gözünü açtı lan. Gözünü açtı oğlum bu. Bu ne abi? on altı doksan altı mı? Şifre.
Şifre var. Burada bir şey yok. Şifre lazım olacak herhalde bize. Tamam. Oğlum bu el feneri niye seni yanıp sönüyor lan? Yanıp sönen ışık gördüm de yani lamba gördüm de bu yanan. Ha, burası key kart istiyor. Eğer kilitli amına koyayım. Ben ne yapacağım şimdi? Oyunda bir de koşma da var ha. Bir şeyden kaçacağız o belli. Ha çıkış lan. Çık çık çık. Çıkamıyor muyuz? Çıkamıyoruz abi. Aynen polis merkezindeyiz. Göre, görüyorsunuz zaten. Bu kontrol odası nerede amına koyayım? Aa burası galiba. Bak burası açık. Aynen burası burası. Tamam. Aa bulduk şanteli. Aç aç aç. Tamam. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. O neydi lan? Altıma sıçtım amına koyayım.
<clears throat> Whoa, what a terrible dream.
Öldü. Aa kabusmuş.
Is it midnight already? Time to go home.
Kabusmuş lan. Biz de öldük zannettim ha.
Night call. I hope nothing serious.
Ananı ne korktum lan ben.
Hello, Bishop.
Bu kim amına koyayım?
Marvelous night, isn't it? I'm sure you don't remember me.
Altıma sıçtım ya.
A lot of time has passed since our last meeting.
Bu kim lan? Gece gece arıyor bizi amına.
How do you like the new surveillance system? One day you took everything I had, and now it's time to pay.
Orada altıma sıçtım ya. Burası ne korkunçtu lan öyle. Robot da arkamda çıktı ama.
In your apartment, there are some echoes of the past.
Rüyaymış ha.
Try to collect them so we can see who you really are.
What a psycho. What happened to the lights?
Ne oluyor lan?
Is this some sort of deja vu? I should go and check the switches in the control room.
Dejavu yaşıyor diyor. Yine ışıkları aç. Açmak için kontrol odasına mı gideceğiz? Amına harbi dejavu yaşıyoruz ha. Ama ben tekrardan yaşamak istemiyorum belki. Niye gidiyoruz ki abi biz? Yine kontrol odasını bulacağız. Abicim ne korkunç ya. Orada altıma sıçtım zaten. Burası açılmıyor. Nereden geldik lan biz? Buradan mı gelmiştik? Ha bu ne lan? Burası açıyor muydu? Burası herhalde toplantı salonu herhalde. Burada bu ne lan? İnsanı çizmişler. Ama böyle yerde çizmişler. Buralar açılmıyor abi. Ha, burasıydı galiba. Ha aynen. Burada Rusça bir yazı vardı. Tamam. Ananı sikeyim. Ne oluyor lan? Yine geldi o ses. Anahtar şey istiyor. Key card istiyor ama. Tamam. Aa kontrol odası burası değil miydi lan? Şifre istiyor. Şifre otuz bir otuz bir olmasın mı?
Closed? Who could have changed the password?
otuz bir otuz bir de olmadı neyse. Uğurlu rakamlar bile olmadı ya. Koş koş koş. Çıkışa koş. Aa, polis arabası var lan. Ama içi boş amına koyayım. Neyse çık abi. Kontrol şifreli amına koyayım. Ben şifreyi nereden bulacağım? Ha, bir tane robot. Robotun üstünde vardı lan şifre. Robot neredeydi ki amına? Buralarda kilitli anasını sikeyim. Her yer kilitli ya. Burada keycard istiyor. Ananı sikeyim. Robotçum nasılsın? İyi misin? Ananı sikeyim. Yine gözünü açtı bu. Şifre ne lan böyle? on yedi on üç. on yedi on üç mü? Tamam ben kaçıyorum. Eyvallah. Koş abi, bu uyanmadan kaçalım biz. İnşallah o elektriği açarken yine ananı sikeyim. Ya orospu çocuğu ya. Amına koyayım, altıma sıçtım. Hani oyunda jumpscare yoktu lan. Şifre neydi amına koyayım? Şifreyi unuttum. on yedi on üç müydü amına?
Heck, what is the password?
on bir on üç mü amına? Ananı sikeyim.
Well, I need to find the electrical panel.
Böyle kapı mı açılır amına koyayım? Allah belanı verdim ya. İnşallah şu İnşallah şu ışığı açarken de arkamda olmaz. Aç bakayım.
That's better. Now I need to turn on the second plate.
Oh, arkamda çıkmadı. Allah yine çıksaydı kafaya el freni sokardım ağzına. Tamam abi, şimdi ne oldu? Elektrikleri açtık. Şimdi ne olacak? Ananı sikeyim.
Holy shit.
Harbiden has siktir. Adam has siktir diyor da. Harbi, harbiden has siktir ya. Oğlum ne oluyor lan? Şimdi ben nereye gidiyorum abi? Acaba o kon kendi odama mı gideceğim? Dur biz elektrik... Aa dur, telefon çalıyor dur. Aa telefon çalıyor. Nereden geliyor lan? Buradan mı geliyor? Abi ananı sikeyim. Robot gitmiş lan. Yarrağı yedik abi. Bu kim lan?
Well, starting to remember.
Aa yine bu piç lan.
How do you like my gift? Like it?
Taşak geçiyor bizle amına.
Like it? It loves, loves to play. <laughs>
Komik mi yarram? Ananı sikeyim. Ananı avradını, bu geliyor lan. Ha kapı açıldı. Burada saklanabiliyor muyuz Outlast gibi? Aa saklandım. Tamam saklandım abi. Ben buradan çıkmam abi. Yani siksen çıkmam ben buradan. Bak sesi geliyor. Robot sesi geliyor.
Ben buradan çıkmam abi. Oğlum oyun bayağı korkunçmuş lan. Amına koyayım, jumpscare orada var. Aha geldi. Tipe bak lan. Oğlum elimizi soksak elimizi koparır amına koyayım. Dişleri gördünüz mü? Burada jumpscare çıktı ya amına koyayım. Orada altıma sıçtım lan. Samara gibi bir şey çıktı amına koyayım orada. Hala sesi geliyor ya. İyice gitsin abi. Aha geri geliyor lan. Bak hala geliyor sesi. Hala geliyor sesi. Bu gitmeyecek herhalde. Ben buradan çıkmam ya abi. Çıktı galiba. Gitti mi lan bu? Nereye gitti lan bu? Tamam şurada banyo yapalım bari ya. Cenabet cenabet böyle yaparsan böyle olur işte. Burada oğlum ben burada saklanmak istiyorum ya böyle. Ya şuraya pusayım ben. Yok abi mecbur gideceğiz. <laughs> Ananı sikeyim. Ananı avradını altıma sıçtım. Bir kere de oynayalım abi. Ben bu oyunu bitireceğim. Bitiremezsek de ikinci bölüm bitiririz. Hayırdır. Neredeyiz lan biz? Ha, kontrol odasından çıktık. Tamam. Aa, telefon çalıyor. Tamam. Aç telefonu.
Well, starting to remember? How do you like my gift?
Yani adam konuşuyor gerizekalı.
Like it? Like it? It loves, loves to play.
Abi siktir git yarram.
<laughs>
Aa. Robot geliyor. Şimdi burada saklanacağız direkt. Koş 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 koş. Şu, şuradan bir yere saklan amına. Buradan çıkmayak ya biz. Bak robotun sesi geliyor. Buraya geliyor abi. Burada hep böyle bu sonsuza kadar burada kalsak ne güzel olur ya. Ha geldi tipini siktiğim. Dişi de eşek kadar amına. Bir ısırsa kolumuzun yarısı gidecek zaten.
Bizim kalbimiz de çok iyi atıyor ya. Ha, geri geliyor yarram. Ha, geldi. Nereye gitti lan bu? Sesi gidiyor. Ama tamam, şuradan gitti. Şuradan gitti bu arada. Kapa, kapa şunu, kapa. Şimdi biz elektrikleri açtık ya. Bakayım bu yarram nereye gitti acaba? Nerede bu abi? Aha bak burada burada. Baba görüyor musun? Nereye gitti? O buraya mı geldi lan? Ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim. Anasını avradını ya. Dur ben bir kere daha oynayacağım abi ben bu oyunu. Altıma sıçtım yine. Bu sefer deparı atacağım abi. Nereden bu? Aman abi yine aynı yerden başlattı ya. Tamam.
Well, starting to remember.
Geçemiyor muyuz burayı?
How do you like my gift? Like it? Like it? It loves, loves to play. <laughs>
Aa geliyor. Koş abi koş koş koş. Kapıyı kapa am. Kapa, ben burada duracağım abi. Korkuyorum zaten amına koyayım. Tableti aç bir. Nerede bu? Sesi geliyor ama. Buralarda değil. Tuvalette o kesin. Ben buradayım şu an. Benim yerim bura. Robotu göremiyorum. Oğlum şimdi bunu kapatırken önüme çıksın. Çıkarsa var ya sıçarız. Çıksam mı abi? Dur bekle, son şöyle bir kere daha bir göz gezdirelim. Nereye gitti abi bu ya? Ananı sikim, sesi geliyor. Vallahi sesi geliyor. Dur bir koy, koridorlara bakacağım.
Aha burada. Aa. Geliyor geliyor. Ne yapıyorsun lan? Bu bir siktir gitsin, ondan sonra çıkalım. Ananı sikeyim, ışınlandı lan bu. Vay yarram ışınlanıyor. Slenderman misin oğlum sen? Nereye gitti abi o? Ananı sikeyim. Ses çok yakın geliyor abi, biliyor musun? Sanki şu anda bu tableti çıkarsam var ya böyle önümde. Kamerayı üstüme atlayacak gibi hissettim. Bak bak yine burada. Ananı sikeyim, buraya mı geldi? Ben kaçıyorum abi. Çok güvenli değil. Ne oluyor lan? Ekranda bir şeyler oluyor sanki. Çok gerildim ha. Ben koşuyorum abi. Ölümüne koşuyorum. Burası, aa, burası açıkmış lan. Aç burayı aç. Nereye gideceğim abi? Ben öylesine koşuyorum ha. O ne lan? Ha burası şeymiş. Ananı sik. Buraya ne olmuş lan böyle? Ananı sik. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bir yerden sesler geliyor. Burada alarm alarm olmuş burada. Ananı sikeyim. İkinci robot burada. Ne olmuş lan buna? İkinci robot burada. Birincisi biz... Zaten birincisi bizi kovalıyor zaten. Aç bakayım. Bak burada diğeriz. Koridorlarda geziyor. Koş abi koş. Buralarda hiçbir şey yok. Biz bence bir şey bozuyoruz ama oyun bize bir şey sunmuyor ki. Aa bak bu buradan gelmişti. Biz burada telefonla konuşuyorduk. Demek ki buradan gelmiş. Ne yapacağım ki abi ben? Keycard bul diyor. Keycard'ı nereden bulacağım ki? Kesin bir yerlerde ama keycard. Yerlerde mi acaba? Abi ben ne yapacağım ya şimdi?
Ben kaçıyorum abi. Keycard bulacağız herhalde. E, bulamıyoruz ki. Her yer kilitli. Buralarda da yok. Ne oluyor? Ananı sikeyim. Yok abi ben bu kadar ya. Ben daha oynayamam. Çok korkunç oyun ya. Ben daha oynayamam bu oyunu. Belki ikinci bölüm bitiririz arkadaşlar. Çok zor oyun ya. Keycard bulmamız lazım da keycard nerede ki onu bilmiyoruz ki. Evet arkadaşlar böyle bir oyun oynadık. Bayağı korkunç oyun ya. Bayağı. Robotun o şeyi açtık ya. Elektrikleri açtığım zaman arkamıza çıktı ya. Ben orada sıçtım zaten. Evet arkadaşlar videonun sonra gelelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursunuz. Çok sevinirim ve kendinize iyi bakın.